Merhaba çocuklar. Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik birinci ünite Doğal Sayılar konularını öğrenmeye başlıyoruz. Doğal sayılar. üç basamaklı doğal sayılar. üç tane rakam kullanılarak yazılan doğal sayılara üç basamaklı doğal sayılar denir. üç basamaklı doğal sayılarda yüzlük, onluk ve birlik bulunur. üç basamaklı en küçük doğal sayı yüz, üç basamaklı en büyük doğal sayı dokuz yüz doksan dokuzdur. üç basamaklı doğal sayıları okurken önce yüzler, sonra onlar ve en son birler basamağındaki rakamın basamak değeri okunur. Bakıyoruz. Birler basamağında bir, iki birlik, onlar basamağında bir, iki, üç, dört, beş onluk ve yüzler basamağında bir, iki, üç yüzlük bulunuyor. Sayıyı okurken önce yüzler basamağından başlıyoruz. Bakın üç yüz, sonra onlar basamağı beş onluk elli, sonra birler basamağı iki, üç yüz elli iki şeklinde okunur. Aşağıda taban bloklarıyla modellenen sayıların okunuşlarını örnekteki gibi yazınız. Sevgili çocuklar, birler basamağında bir, iki, üç, dört birlik var. Onlar basamağında bir, iki, üç onluk var ve yüzler basamağında bir, iki, üç, dört yüzlük var. Bakıyoruz. dört yüz, üç onluk, otuz, dört birlik, dört, dört yüz otuz dört şeklinde okunuşları yazılır. Diğerlerini de sizler yazıyorsunuz sevgili çocuklar. Aşağıdaki abaküslerde modellenen sayıları örnekteki gibi yazınız. Bakalım örneğe. bir, iki, üç, dört, beş birlik. Evet, beş yazmış. Onlar basamağına bakıyoruz. bir, iki, üç onluk. üç onluk onlar basamağına yazıyoruz. bir, iki, üç, dört yüzlük. Yüzler basamağına dört yazıyoruz. Sayımız dört yüz otuz beş. Diğerlerini de sizler abaküsteki modellerden görerek dikkatli bir şekilde sayıları yazıyorsunuz çocuklar. Aşağıda okunuşları verilen sayıları karşılarına yazınız. üç yüz elli bir, üç yüz elli bir, üç yüz elli bir. Sevgili çocuklar, yedi yüz seksen dokuz, yedi yüz seksen dokuz. Sizler de diğerlerini doğru bir şekilde tamamlıyorsunuz sevgili çocuklar. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını karşılarına yazınız. Burada sayıları vermiş, okunuşlarını sizler karşılarına yazıyorsunuz çocuklar.
Bin içinde birer, onar ve yüzer ritmik saymalar. Birer ritmik sayma. Aşağıda bin içinde herhangi bir sayıdan başlayarak ileriye doğru birer ritmik sayma örneklerini inceleyelim. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz şeklinde birer ileriye doğru ritmik sayma var. Burada üç yüz otuz yediden başlamış birer ileriye ritmik saymamız üç yüz otuz sekiz, üç yüz otuz dokuz, üç yüz kırk ve ileriye doğru devam etmektedir sevgili çocuklar. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri birer ileriye ritmik sayarak tamamlayınız sevgili çocuklar. Ben sözlü olarak size söyleyeyim, sizler yazmayı unutmayın çocuklar. iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç şeklinde devam ediyor. dört yüz otuz beş, dört yüz otuz altı, dört yüz otuz yedi ve dört yüz otuz sekiz, beş yüz elli, beş yüz elli bir, beş yüz elli iki, dokuz yüz seksen üç, dokuz yüz seksen dört ve dokuz yüz seksen beş şeklinde birer ileriye ritmik sayarak bunları yazıyorsunuz. Onar ritmik sayma aşağıda bin içinde herhangi bir sayıdan başlayarak, başlayarak ileriye doğru onar ritmik sayma örneklerini inceleyelim. seksen iki, doksan iki, yüz iki, yüz on iki ve yüz yirmi iki şeklinde onar ileriye doğru artarak devam ediyor ritmik saymamız. iki yüz kırk yedi, iki yüz elli yedi, iki yüz altmış yedi ve iki yüz yetmiş yedi şeklinde ileriye doğru onar ritmik saymamız devam etmektedir. Sizler devam ediniz çocuklar. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri onar ileriye ritmik sayarak tamamlayınız. dört yüz bir, dört yüz on bir, dört yüz yirmi bir ve dört yüz otuz bir gelecek. Sizler tamamlayın çocuklar. üç yüz altmış yedi, üç yüz yetmiş yedi, üç yüz seksen yedi ve üç yüz doksan yedi diğerlerini sizler yapıyorsunuz. sekiz yüz beş, sekiz yüz on beş, sekiz yüz yirmi beş, yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz, yedi yüz kırk şeklinde bu kalanları sizler tamamlıyorsunuz. Yüzer ritmik sayma. Aşağıda bin içinde herhangi bir sayıdan başlayarak ileriye doğru yüzer ritmik sayma örneklerini inceleyelim. altmış yedi, yüz altmış yedi, iki yüz altmış yedi, üç yüz altmış yedi şeklinde devam ediyor. Burada iki yüz otuz, üç yüz otuz, dört yüz otuz ve beş yüz otuz şeklinde devam ediyor. Sizler dikkatlice devam edin. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri yüzer ileriye ritmik sayarak tamamlayınız. on beş, yüz on beş, iki yüz on beş şeklinde tamamlıyorsunuz. seksen sekiz, yüz seksen sekiz, iki yüz seksen sekiz diye devam ediyor. altmış dört, yüz altmış dört, iki yüz altmış dört şeklinde bunları tamamlıyorsunuz çocuklar.
Etkinlik bir. yetmiş altıdan başlayarak onar ileriye ritmik sayalım. on ikinci saymada hangi sayıyı söyleriz? Sevgili çocuklar, birinci saymada yetmiş altıyı söylüyoruz. Onar ileriye doğru sayıyorsunuz. on ikinci saymada hangi sayıyı söylüyoruz? Ben size sözlü olarak söyleyeyim. Sizler yazmayı unutmuyorsunuz çocuklar. yetmiş altı onar ileriye seksen altı, doksan altı, yüz altı, yüz on altı, yüz yirmi altı, yüz otuz altı, yüz kırk altı, yüz elli altı, yüz altmış altı, yüz yetmiş altı ve yüz seksen altı. on ikinci saymada yüz seksen altıyı söylüyoruz. yetmiş altıdan başlayarak dediği için de yetmiş altıyı birinci saymada söylüyoruz gördüğünüz gibi. yüz elliden başlayarak onar ileriye ritmik sayalım. onuncu saymada hangi sayıyı söyleriz? yüz elliden başlayarak dediği için yüz elliden başlıyor ve birinci saymada yüz elli diyorsunuz. Sizler devam ettiriyorsunuz. onuncu saymada hangi sayı geldiğinde buluyorsunuz çocuklar. seksen birden başlayarak yüzer ileriye ritmik sayalım. dokuzuncu saymada hangi sayıyı söyleriz diyor çocuklar. Bir iki tanesini beraber söyleyelim. seksen bir, yüzer dediği için yüz seksen bir, iki yüz seksen bir şeklinde devam ettirip sonucu buluyorsunuz. Dördüncü etkinlikte iki yüz yetmişten başlayarak yüzer ileri ritmik sayalım. Yedinci saymada hangi sayıyı söyleriz? Bakın ileriye doğru yüzer. iki yüz yetmiş, üç yüz yetmiş ve dört yüz yetmiş şeklinde devam ediyor. Sizler tamamlayıp yedinci saymada hangi sayı söylediğini, bu söylediğinizi buluyorsunuz çocuklar. üç basamaklı doğal sayıların basamakları. Bakın üç basamaklı doğal sayıların basamakları. üç yüz elli yedi sayısını basamak tablosunda inceleyelim çocuklar. üç basamaklı doğal sayılarda birler, onlar ve yüzler basamağı bulunur. Sayıdaki rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri denir. Bir daha tekrar edelim çocuklar. Sayıdaki rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değer basamak değeridir. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane birlik var. Birler basamağında basamak değeri yedidir çocuklar. yedi birlik yedidir. bir, iki, üç, dört, beş onluk, beş onluk onlar basamağında basamak değeri ellidir çocuklar. bir, iki, üç yüzlük, yüzler basamağında basamak değeri üç yüzdür. Görüyorsunuz çocuklar. iki yüz altı sayısını basamak tablosunda inceleyelim. Bir doğal sayıda bulunan sıfır rakamı hangi basamakta olursa olsun basamak değeri sıfırdır. Demek ki sıfır hangi basamakta olursa olsun basamak değeri sıfırdır çocuklar. Bunu unutmuyoruz. Birler basamağında bir, iki, üç, dört, beş, altı birlik var. Basamak değeri altıdır. Onlar basamağında sıfır onluk olduğu için zaten sıfır hangi basamakta olursa olsun basamak değeri sıfırdır.
Yüzler basamağında bir, iki yüzlük olduğu için basamak değeri iki yüzdür çocuklar. yüz on bir sayısını basamak tablosunda inceleyelim. Bu soruda çok dikkat edeceğimiz bir konu. Bakın hepsi bir, bir, bir. Bakalım sayı, basamak değerleri nasıl değişiyor? Bir doğal sayının farklı basamaklarında tekrar eden rakamların basamak değerleri farklı olur. Bir birlik bir basamak değeri birdir. Bir onluk basamak değeri ondur. Bir yüzlük basamak değeri yüzdür. Sevgili çocuklar bakın birler basamağında, onlar basamağında ve yüzler basamağında hepsinde bir bulunuyor. Ama bulunduğu basamağa göre değeri farklıdır, değişiyor. Buradaki birin basamak değeri bir, buradaki birin basamak değeri on ve buradaki birin basamak değeri yüzdür. Bulunduğu basamağa göre basamak değeri değiştiğini unutmuyoruz sevgili çocuklar. Aşağıdaki doğal sayıların basamak adlarını, basamak değerlerini örnekteki gibi yazınız. Sevgili çocuklar beş yüz yirmi yedi sayısı yedi birler basamağındadır. yedi birlik basamak değeri yedidir. iki onlar basamağındadır. iki onluk basamak değeri yirmidir. Ve beş yüzler basamağındadır. beş tane yüz, beş yüz basamak değeri beş yüzdür sevgili çocuklar. Diğerlerini sizler örnekteki gibi tamamlıyorsunuz sevgili çocuklar. Değerli çocuklar, konu testi biri çok dikkatli bir şekilde çözüyor. Kontrollerini sağlıyorsunuz. Gerekli görürseniz konu tekrar yapmayı unutmayın. İyi çalışmalar. Görüşmek ümidiyle çocuklar.